Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 29 Temmuz Salı kepengi kaldırdık. Uzun bir süredir yapmadığımız bugün CHP'den kimleri aldı köşemiz geri döndü. Sabah yeni bir operasyon yaptılar. İETT Genel Müdürü İrfan Demet'in de dahil olduğu 25 kişi hakkında gözaltı kararı var. İşte Genel Müdür var, araç bakım onarım var. İşte iki telli garaj müdürü var. İnsanları toplamışlar. Tabii yaz tatili olduğu için insanlar farklı şehirlerde herhalde memleketlerine tatile gitmişler. 6 ilde operasyon var. Yine Aziz İhsan Aktaş suç örgütü nasıl bir <laughs> adam, nasıl bir ifade verdiyse adam CHP'li bırakmadı dışarıda. Bu arada Aziz İhsan Aktaş'ın bu geçen gün tahliye olan Öcalan'ın yanında da bulunan Veysi Aktaş'ın akrabası olduğu yönelik bugün haberler var. Hemen büyük resmi toparlamışlar. İşte bak görüyor musunuz? O ifadeyi verdi. Kendisi tahliye oldu. Akrabaları tahliye olduğuna getiriyorlardı. Kardeşim adam 31 yıl yatmış zaten. Fazladan da yatmış. O yüzden pek tutulacak bir dal değil ama işte gündem buna müsaade ediyor. Bu arada CHP'de tartışma, komisyona girecek miyiz, girmeyecek miyiz? Dün CHP sözcüsü Deniz Yücel bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim olmamamız zaten problem. Komisyonu zaten biz önermiştik. Eğer biz orada olursak anayasa değişikliği geçiremezler. Biz orada olursak şehit ve gazilerin haklarını savunuruz gibi sözler etti. Ve CHP'nin komisyona katılacağı yönünde bir haberler oldu. Birçok insan tepki gösterdi. Aslında Deniz Yücel orada kararların nasıl alınacağı, nitelikli çoğunluk olup olmayacağına yönelik bizlere garanti verilmesi lazım. Ayrıca temsil konusunda da kaç parti, hangi parti kaç tane üye verecek? Bununla alakalı bize açıkça bilgi verilmesi lazım dedi. Aslında ne katılıyoruz dedi ne katılmıyoruz dedi. Ama katılıyoruz şeklinde bunu kabul edenler CHP eleştirdi. Katılmama ihtimali olunca da tepkiler geldi. Kim tepki gösteriyor? Başta Erdoğan. Şimdi Erdoğan CHP'nin bu komisyonu girmesini istiyor. Niye? Büyük bir mutabakat, işte kararlar ortaklaşa alındı. Herkes vardı orada. İşte terörsüz Türkiye. Bu şeye CHP'yi, bu müsamereye CHP'yi dahil etmek istiyor. Dün kabine sonrası prompter konuşması vardı. Neler söyledi? Diyor ki bu komisyona katılmayla alakalı CHP'nin geçmiş günahlarına kefaret olur. Bu millet sizi affetmez. O bildiğimiz laflar. Bu fırsatın değerlendirilmesi çok önemli. İşte dediğim gibi geçmiş günahlara kefaret. Şimdi niye CHP'nin katılmasını istiyor? Bir, hem o tiyatroda müsamere olsun. İki, CHP'nin katılmaması bambaşka şeyler ifade ediyor. Yani ana muhalefet partisi gelmiyor ve bir anda o verdiği roller oynanmayacak. Kendileri çalıp kendileri söyleyecekler. Bu çok önemli. Yani katılmamış olması, meclis çalışmasına girmemiş olması Erdoğan'ı çok rahatsız edecek bir şey. Kardeşim şimdi bakın daha sabah sana operasyon yapmışlar. Yüksek lisans diplomasını iptal etmişler Ekrem İmamoğlu'nun. Çok net bir şey söyleyeceksin ya kardeşim. Cumhurbaşkanı adayımız Hapisteyken sizinle hiçbir şey konuşmayız. Hiçbir meclis çalışması yapmayız. Komisyonda, anayasayda hiçbirini yapmayız. Hatta el yükselt de ki Demirtaş da neticede Cumhurbaşkanı adayıydı önceki seçimlerde. Demirtaş, İmamoğlu, Figen Yüksekdağ ve diğer belediye başkanları sayarsın. Bunlar hala hapisteyken biz yokuz. Sana kim ne diyebilir? Şimdi senin daha geçen gün aday ofisi açmışsın. Cumhurbaşkanı adayın var ve içeride. O hapisteyken ben yokum desen sana kim ne diyebilir? Demliler ne diyebilir? Hatta Demirtaş'ı da ekle. Onlar da ağzını açamasın. O yüzden komisyona girip girmemesi CHP'nin önemli. Bakalım o nitelikli çoğunlukla ilgili aslında ilk plan öyleydi. Numan Kurtulmuş'un parti ziyaretlerinde söylediği şey aslında buna yakındı ama nitelikli çoğunluğu buluruz bulmayız herhalde o hesapları yapıyorlar. Şu an için net bir durum yok. O yüzden bu tabela partilerine de üye veriyorlar. Çünkü DSP diye bir parti var. Adam bir kişi, <laughs> onun da bir oyu olacak. Düşünün yani. İYİ Parti katılmayacağını açıklamıştı biliyorsunuz. Onların gerekçesi başka. Onlar ilkesel olarak karşılar ama Cumhuriyet Halk Partisi henüz ikna olmamış. Erdoğan'ın prompter konuşması demiştik. Orman yangınları vardı Erdoğan'ın şeyinde, gündeminde ve bir sürü teknolojik gelişmelerden bahsetti işte. Biliyorsun savunma fuarı vardı. Bu çok tehlikeli bir gidişat. Niye biliyor musunuz? İran'da böyleydi. İran'da böyle işte yapay zeka ile üretilen şeyleri anlatırdı, şunu yapardı, böyle füzemiz var, böyle bir şeyimiz var. Aslında kağıttan kaplan olduğu ortaya çıkmıştı. Oraya doğru gidiyoruz. Her gün bu hikayeler. Ya kardeşim, ülkenin bambaşka sorunları var. Uçakta gazetecilere toplantılar her yerde İHA yaptık, füze yaptık, İHA yaptık, füze yaptık. İyi de insanlar mutsuzluktan kırılıyor. İnsanlar fakirlikten kırılıyor. Neyse, geçen yıl sadece bir tane yangın söndürme uçağı almışlar. Madem bu kadar teknolojik gelişmemiz var değil mi? Bir yangın söndürme uçağı yaparsın. Bugün de haberler var. Eldeki uçaklar da çok böyle bidon taşıyan tankerlermiş. Öyle çok nitelikli uçaklar da değil. Mesele de bugün gündem bir tane şüpheli yakalandı ya Bursa'da. İşte daha önce askerden atılan bir eski KHK'lıymış. Onun bugün bütün gazetelerde, zannediyorum Bülent Koca çok daha ayrıntılı anlatacak. İşte FETÖ ormanları yaktı, FETÖ ormanları yaktı. Hepsi tek sıraya dizilmişler, manşetleri atmışlar. Konuyu unutturmaya çalışıyorlar. Buradan yırtmaya çalışıyorlar. Bu arada adam İYİ Parti'de Gençlik Kolları Başkanıymış. Hiç o kısmını da atlıyorlar. Neyse, olabilir. Psikolojik sorunları varmış. Ömür boyu hapis yatmak istedim falan gibi böyle akla pek uymayan ifadeleri var. Ama kimse inanmıyor. Bugün sosyal medyaya baktım. Normalde cemaat mevzu olunca çok ağır sözler söylemiş ve söyleyecek kişiler bunu yemediklerini söylüyorlar. Kimse yemedi. Bu hikaye bitti. Bu hikaye bitti ama ısrarla sürdürmeye çalışıyorlar. Bakın. Belki daha önce de gördüğünüz FETÖ'den tutuklanan işte bu marketlere operasyon yapmışlar diye enflasyonu arttıracağım. <laughs> Gerçekten biraz ekonomi bilgisi olanlar herhalde şu an kahkaha atmışlardır. Bir market zinciri yumurta fiyatlarını arttıracakmış ve böylece enflasyonu arttıracakmış, hükümete zarar verecekmiş falan falan. Ciddi ciddi bunu konuşuyorlar. Daha önce de hatırlarsın, soğan depolarına baskınlar yapmışlardı da soğan fiyatlarını bile düşürememişlerdi. Bu tür şeylerin tartışıldığı artık akıl tutulması mı, kafayı yemiş bir ülke. Bunları konuşuyorlar. Yumurtayı FETÖ arttırmış, enflasyonu FETÖ arttırmış, ormanları yakmış falan yırtmaya çalışıyorlar ama insanlar artık yemiyorlar. Güneşte o sıcağın, cehennem sıcağında askerlere eğitim yaptırıp ölümüne sebep oldunuz. Bomboş mağaraya çocukları soktunuz. 12 asker şehit oldu. Daha geçen orman yangını söndürülürken 10 kişi hayatını kaybetti. Bunlar hep bunları unutturmak için bugün bütün gazeteler sıraya girmiş, manşeti atıyorlar. Bu arada dün de ilginç bir görüntü var. Yolda geçen bir adam, çocuk kaç yaşında, 29 yaşında mı ne? 22 yaşında görüyorsunuz, yoldan geçerken işaret fişeği atıyor ormanlara. Böyle de manyak bir millet, böyle de vatan hainliği var. Gerçekten çok ilginç. Gözaltına almışlar. İstanbul'da işaret fişeği, meşale falan Ekim sonuna kadar satışı yasaklanmış. Dün bu şahsı ekranlara getirmiştik biliyorsunuz ve gerçekten çok samimi olarak inşallah iddialar yalandır demiştim. Bir rüşvet aldı. 270 bin dolar para sayarken yakalandığı görüntüler var demiştik. Açıklama yapmış kendisi. Diyor ki 10 bin dolar o para. İki sadaka olarak dağıtılacak bir paraydı. Geldi adam, muhasebe kapalıydı. Ben aldım. O yüzden çekmesine de pek karışmadım. Bir açıklama yapmış. Instagram'dan bakabilirsiniz. Daha önceden husumeti vardı. İşte bir turizm firmasında çalışandı. O yüzden işini kaybetti. Husumetinden dolayı bunu yaptı. Görüntülerde 2023'e aitmiş diye Ahmet Daştanbek açıklama yapmış. Bunu da iletmiş olalım. Başka bir açıklama dışişlerinden geldi. Hatırlarsınız, Tel Aviv'de büyükelçilik çalışanı kadınların kızların görüntülerini gizlice çekmek yüzünden İsrail'de gözaltına alınmıştı. Dışişleri diyor ki diplomat değil. Aman bütün olayı çözdünüz. Sadece büyükelçilik taşınacak da işte 3 ay önce geldi geçici görevlendirmeyle gelen elçilik çalışan, o yüzden elimizde delil de yok gibi açıklama yapmışlar. Bunu da iletmiş olalım. Acı bir olay, Adana'da eşini ve çocuğunu öldürüp intihar eden bir infaz koruma memuru. Bir çocuk daha varmış, bir kız, o da kaçarak hayatını kurtarmış, yoksa ölü sayısı 4'e çıkacaktı. Toplumda buraya gidiyor. Böyle haberler biliyorsunuz. 3. sayfa haberleri derdik çok. Eskiden ciddiye almazdık ama Türkiye'nin kendisi 3. sayfa oldu. Yani Türkiye'nin durumu bu. Size bir başsavcı getiriyorum. Birazdan ekrana görüntüyü donduracağım. Siz de diyeceksiniz ki ya bu ne yapıyor bu adam? Ayaklar dışarıda. Bu da Gaziantep Bölge Adliye Mahkemesi Başsavcısı. Diğer Türkiye'deki gazeteler ismini kodluyorlar, korkuyorlar. Ya kardeşim işte görüntü bu. Bu değil mi yani görüntü? Buymuş. Mehmet Badem.
Savcısı da böyle. Diyaneti böyle. Elçilik çalışanı böyle. Evet. Maalesef. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.